Hoppa. Evet. Arkadaşlar kapıyı açtılar ama gelmediler.
Ne o ya?
Niye açtın kapıyı?
Açarım.
Bir boklar oluyor Melih şu anda belli ki. <laughs> İnsanlar girip çıkmaya başladı odaya.
E Melih.
Bizde doğum günleri biraz psycho kutlanır böyle.
E Melih.
Hı.
Etraf karardı Melih.
Hı?
Etraf karardı.
Ne bekliyorsun oğlum? Kapatıyorum. Ne yaptın?
Yıkıldı. Karanlıkta düşürdün ya.
Yalnız abi evi yıkıyor.
Şunu düşürdüm Melih.
Oha.
Bak böyle bir şey var burada.
Takayım. Boyum kadarmış bu.
Ter- Evet, ters oldu biraz sanki ama. Ve
Eee?
bakalım.
Ve
Dünyanın en güzel Valorant pastası.
Söndürdü, helal olsun ben. Söndür onları aynen aslanım.
Yakalım hemen hemen yakalım onu.
Dileği tut.
Tut dileğine bakalım Melih'ciğim.
Melih güzel bir dilek dile. Kimseye de söyleme.
Mı? İşte bakalım.
Şöyle bakalım.
Bravo.
Bravo. Sönmeyen mum yapmışlar adam. Doğum günü. Şunları alalım hemen, bunlar kokar.
Bunu çok yapamıyoruz. Hemen yapıp gidiyorum ben.
Çok teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun Melih'im.
Biraz daha yapıyorum hemen.
on üçüncü yaşın.
Oğlum tamam tamam.
on üçüncü yaşın mutlu, e, şampiyonluğun tekrardan mutlu kutlu olsun.
Çıkar çıkar çok normal yapıyor.
Melih bak, senin sevdiğin Vandal'ın ne versiyonu bu? Evet, Deli Pop. <laughs> Bunu bir tane en iyi pasta uzmanlarından biri yaptı ülkedeki. Bak Jet'i birebir yaptı senin için.
Ama inanılmaz yapmışlar ya.
Jet'i seviyorsun diye.
İnanılmaz.
Jet aynısı ya.
Aşık oldum.
Heh şöyle.
Şimdi bunu yiyeceğiz hep beraber.
Her yere yeniyor mu şimdi?
Açsanıza chat'i de.
Kafayı ısırma da.
Üzerimde şeyler var.
Cidden öyle parmakla yiyeceğim mi ya?
Yok.
Aa, ayıp oldu değil mi biraz o?
Yok.
Isırmayayım mı şuradan?
Nasıl Melih? Bir tane fotoğrafımızı çek Evrim be, hatıramız olsun şöyle be.
Ha?
Oradan koy. Ben...
Bir bekleyin, bozmayın. Tamam.
Tamam.
Anlar hadi. Bunu...
Bebeğim yiyeceğiz şimdi bunu. Doğum günün kutlu olsun. Niye?
Sen ne yapıyorsun?
Kanka bir avuçlama ya artık.
Açın lan açın.
O bize zannetti bunu.
Bunlar yenebiliyor, şekerleme.
Direncan nedir şimdi?
Melih sönmedi de o.
Beğendin mi?
<laughs> Ne?
Bu sönmedi mi?
Sönmedi.
Tamam, ne yapıyoruz şimdi? Bunu kesiyor muyuz?
Tabii tabii onu artık.
Sen kes abi. Artık keseceksiniz Melih.
Senin sevdiğin gibi böyle frambuazlı,
Çok güzel.
Çok güzel duruyor.
çikolatalı falan.
Oo, tam yani.
Vallahi çok güzel duruyor ya.
Ne güzel bir gün ya, gurur duyuyorum oğlum sizde. Sen de kardeşimsin.
Evet ya, güzeldi. Şampiyon olduk.
Aslan parçası.
Doğum günü harbiden güzel bir hediye oldu. Aslında sen bize hediye ettin yani şampiyonluğu.
Evet, bence de öyle oldu birazcık sanki yani
Tabii canım. Ben sana tweet'e
Cantu abi.
orada.
öyle attım. Teşekkür ettim yani Melih'e.
Bıçağı sana vereyim Cantu abi.
Melih kesecek.
Melih'le beraber.
Melih kardeşimle beraber keselim tutsan da. Şuradan, şuradan girer bence, tutsan gelir.
Çalınca hemen jet oldu. Fış fış yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Bıçakla şaka olmaz ha.
Şöyle yapıyorum direkt.
Git gir gir soğuk soğuk.
Gir gir.
Beni ikiye bölme mi?
Tamam dur, elini
Abi gücüm yetmiyor.
Sen tamam.
elini kesme, onu mutfakta halledelim.
Bu biraz sert olabilir bu ya.
Tamam, bunu mutfakta halledelim gelelim.
Tamam keseriz diye.
Aynen o hamur.
Bir an jetin üstüne döndüm.
Yenebilen hamur olduğu için biraz sert. Tamam, kesip getiriyorlar sana. Kıyamam, incecik kollarla kesilmedi. <laughs> Chat'te bak otuz bin kişi doğum günün kutlu olsun diyor. Bu çok özel bir şey yani. Bir stadyum kadar insan seni çok seviyor şu an. Tam şu an Türkiye'de.
O yüzden bir tane de buraya teşekkür.
Evet.
Çok teşekkür ederim benim.
Evet hadi bakalım yayıncılık konuşması yap. Zıbap.
Tık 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 tık. Evet, buraya doğru.
Ben de gidiyorum Melih, artık tek başınasın.
Artık tek başınasın.
Şu an şu an teksin Melih.
Çok teşekkür ederim bana destek olan, seven herkese çok teşekkür ederim.
Heh.
Ya ben bunu anlatamam isimle. Ama sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ya ben şu an zor konuşuyorum abi. Yani mutluyum.
O zaman tamam, backup geri geliyor hemen. Hemen şuraları dolduralım.
Zıbap bak bizim muhabbet ekibi bunlar.
Hemen geldik.
Muhabbet ekibi böyle bir şey.
Böyle oluyor hemen. Yanındayız.
Selamünaleyküm.
O zaman o zaman
O zaman hediyeler.
O zaman
Hediye mi?
Oo, hediyelerdir.
Aa!
Hediye. Aa hediye.
Ha, hepsini sırtlanalım.
Şöyle bir sağda vardı bir de.
sırtlanalım o zaman.
Ha.
Sağda var. Ah, en sağda.
Ha.
Bir tane daha var. Harika.
Hoppa.
Yes.
Anket.
Sıralı.
Ha, onları da istersen bunların üstüne koy.
Olur.
Yavaşça kapatayım.
Yavaşım yavaş yok.
Melo.
Anket dur, sen, sana değil bu sefer, sana değil.
Abilerinden sana güzel hediyeler var. Hangisiyle başlamak istersin? Mesela bir tane şunu aç bakalım.
Evet.
Hı.
Bir taraftan tabak çanak sesleri, kutu açılımı. Hoppa!
Oh.
Bak bu kırmızı siyah ayakkabılar çok moda günümüzde.
Oy.
Oo. Şöyle şöyle yap.
<laughs>
Şöyle.
Hayırlı uğurlu olsun. Beğendin mi?
Abi.
Ayakta görelim.
Direkt direkt giy hemen.
Hemen ayakta görelim.
Tabii. Olacak mı olmayacak mı abi?
Olur.
Sapla. O girmiyor mu?
Girme.
Hmm, dur şurayı da açacağız o zaman. Sen bir yandan devam et. Ben sana bunu giydiririm.
Melih'ciğim, şuna bir bak bakalım.
Hemen. Hemen üstünü tamamlayalım.
Melih'ciğim hemen bunu giydirelim istersen sana.
Olur.
Kamuflaj askeriyi temsil eder, savaş oyunlarını temsil
Böyle bastırarak yapın.
Ha.
eder. Aa.
Hop.
Bunun hepsi ayrı bir fikirdi Melih. Bir tanesi Kerem'in, bir tanesi Evrim'in, bir tanesi Diren'in, bir tanesi
Ah.
Murat da
Alp'in, bir tanesi Berk'in, bir tanesi benim.
Melih bizi tanı. Bizde hediyeler toplu alınır.
terletebilir ya. Terletebilir ya.
Evet.
Çok kısa hemen çıkarız zaten.
Ya uğraştırmayabilirsin abi yani.
Gel bakalım. Hmm, terlemesin diye şey yapmadım.
Evet evet ya. Tut üstüne tut direkt.
Hiç benim sevdiğim şey değil mesela bir şey giymek.
Şöyle. Evet evet.
Hı.
Bak.
Bakalım bir.
Yürü bakalım bir.
Çık hemen. Sandalyenin üstüne çıksın.
Hayır be.
Hayır düşer oradan.
Oy, çok güzel duruyor lan.
Güzel oldu. Melih'ciğim şunu bir ihtiyaç olduğunu biliyorum. Biliyorsun oynadıkça yemek de yiyoruz orada. İsteniyor. Bir tane güzel mousepad.
Evet.
Bir tane yeni çıkanlardan bir bak bakalım buna.
Ay.
Neyle karambit vereyim sana, aç. Dur.
Onun bıçak bıçaklı kısımlarını biz halledelim bence.
Sen dur ben tutayım şöyle sen.
Evet evet.
Bunu buraya koyayım. Çok sağ olun abi, tekrardan.
Bıçaklı kısmını sen hallet.
Biz evet.
Dur ben açayım.
Yani biz açıyormuşuz gibi olacak ama.
Heh, biz az açıyoruz.
Al.
Heh.
<laughs> Tamam, gerisini yırtarsın artık oradan.
Hadi gel artık gerisini aç.
Açmıyor.
Ankette gelip duruyor bak ha. O sevdiğin modelden.
Pardon. Aha.
Hoppa.
Hoppa. A- abiler ben veriyorum.
Heh. Ha, şuraya, şuraya
Tamam tamam
Onlar kenarda.
diz abi.
alırız onları ya.
Şöyle yapalım.
Oğlum çok iyi pastaymış ha.
Çek. Ops.
Oo. Çok sağ ol abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aldım ben.
Ama en sonuncusu bu benim çok sevdiğim bir şey.
Ama
Şimdi sen artık ünlüsün. Yani Instagram'ın da açılacak artık, kapatamayacaklar. Dolayısıyla güzel storyler atman lazım. Ve hayırlı olsun.
hadi bakalım.
Tam böyle eline uyacak bir telefon. Büyük de değil.
Oh. Abi.
Ah.
Aç bakalım bir.
Başka bir şey çıkmadı.
Salatalık çıkıyor içinden.
Belki de salatalık var içinde. Hmm.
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 Çıktı mı başka bir şey?
Kral sen sen
Bize bu ithamlara değdin Melih.
Dedim bile.
ona mesela basınca o şarkı söylüyor tuşlara.
iPhone.
<laughs> Ay ay ay, I am your butterfly.
Baba tutsana. Tutar mısın?
Çok seviyoruz seni.
Sarılacağım abi ya.
<laughs>
Çok sağ ol abi ya.
Hmm.
Ağzına pasta mı var senin ya?
Evet.
Konuşamadı.
Pasta çok güzelmiş Melih, bekle. Bak. Sana frambuazlı yerinden alıyorum şöyle. Kremalı.
Bak bak. Geldi hemen diğeri de.
Anket gözükmüyorsun kamerada, yapma.
Senin işin bak.
Anke sana yok kanka.
Sana yok. Melih yiyecek bunu. Bak şuradan bir al şimdi.
Doğum günü Melih'in lan.
Hop, kocaman bir dilim yaptım ama bak ağzına patlayacak şimdi onlar böyle mis gibi.
<laughs>
Hmm.
Tamam, bu senin artık bir de yayın yaparken yemek yeme sıkıntısı diye bir şey var. Uzun yayınlarda mesela yemek yemen gerekiyor ya da acıkıyorsun o an. Sola koyuyorum ben. Sana da sola koyuyorum. Buradan yersin. <laughs> Artık öyle bebek de gibi ağzına besleyecek değiliz.
Evet hemen böyle.
Bir tanesini sizde arkadaşlar. Çok sağ olun, var olun ya valla. O zaman belki de Valo Show kaldığı yerden devam eder. Onları koyalım öyle. Ben de pasta yiyeceğim çünkü. Çok açım, çok açım yani, yemek yemedim.
Aha.
E Melih, sen şimdi yayın yapacağın için pastayı ya hızlı hızlı yiyeceksin ya artık çözeceğim bir şekilde.
Ne içiyorsun, ne getireyim Melih'ciğim?
O olay sende.
Ne içersin? Sprite, kola. Ne ararsan var.
Ben söyleyeceğim.
Gel beraber seçelim.
Ben <laughs> Allah aşkına ben merak ettim beyler.
Evet Ertuğrul abi, bir de sen otur bakalım, sen konuş.
Buyur abi.
Evet Ertuğrul.
Beni hiç oturtturmayın ya.
Aa, buyur abi, buyur lütfen.
Yok yok abi.
Yani sizin için nasıl bir yolculuktu, bundan sonra nasıl ilerleyecek? İstanbul'dasınız. Buyurunuz efendim. Şöyle birazcık gidersek şöyle. Senin pastan da şurada abi. Şunu yemek istersen şöyle bırakayım.
Sola koyayım ben de.
Yani ne zaman başladı bu hikaye? Böyle röportaj gibi yapalım bak. Yayın oyun oynaması. Sen internet kafede Melih oyun oynarken arkasında izliyordun mesela.
Aynen aynen.
Yıllardır böyle babasın yani.
altı yedi yaşında başladı. Ee, biraz hastalığından dolayı dışarı çıkamıyordu. Ondan sonra oyuna sardı. Zaman geçirdi.
Hepimiz öyleyiz. Bu bizi izleyenler de öyle, biz de öyleyiz.
Arkadaşları o şekildeydi. Aynen aynen.
İyi ki de sarmış be abi.
Tabii canım.
Vallahi tanıdık.
Vallahi. Ama C S G O'ya ben geçirttirdim.
Valla.
<laughs> Ne oynuyordu abi?
Metin, Metin iki falan oynuyormuş abi eskiden.
Minecraft oynuyordu. <laughs>
<laughs> Kariyerde çok büyük bir hareket yapmışsın yani.
Dedim C S G O oyna dedim ya.
Ertuğrul abi için de bir kalp alırım arkadaşlar. Yazması biraz zor ve uzun bir isim biliyorum ama.
Herkese selam.
Herkese selam, ben Melih. Bu da ilk video. <laughs> Bu da ilk yayınım.
Ee,
Nasıl tepkiler abi? Garip yani bir baba olarak nasıl baktığınızda mesela Melih'e?
Vallahi ben gurur duyuyorum. Böyle mesela bugünkü maçta ben yani kalbim duracaktı.
Kendi mesela bir futbol maçından, bir El Clasico'dan daha heyecanlı değil mi?
Vallahi daha heyecanlı. <laughs>
<laughs> Orası hızlı akar abi.
Kendimi kaybettim ben ya maçta.
Bundan sonra çok daha güzel olacak abi Melih'in hayatı inşallah.
İnşallah inşallah. Vallahi ben tekrar söylüyorum ama e, desteğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.
Biz yani bunu bir şey için yapmıyoruz. Gönülden sevdiğimiz için.
Melih ne kadar mutlu oluyorsa ben inanın onun on katı mutlu oluyorum.
Ama çok güzelmiş pasta bence. <laughs> Vallahi çok güzelmiş.
Var burada bir tane daha istersen.
Ya yok mu? Var var, ben bulurum sonra.
<laughs> Ay, ay.
Yani senin de mesela yansıman aslında Melih. Evladın olduğu için senin karakterini de taşıyor. Çok efendi, çok düzgün bir çocuk mesela. Bizim sektörde öyle çok ukalalar falan barınmaz. Ya Melih herkesin sevmesinin sebeplerinden bir tanesi de aslında sizin onu yetiştir böyle yetiştirmeniz bence.
Ben hiç...
İyi misin baby?
Adam, adam geldi adam. Adam.
Doğum günün kutlu olsun kral tekrar.
Abi çok teşekkür ederim.
Heyecan yaptı.
Bundan bir şey çıkmayacak değil mi dedi ya.
Bu aklıma hep gelecek ya.
Artık güzel storyler atarsın oradan da Melih.
Atarım abi.
Atacağım bir maçtan ne istiyorsan o bugün sen patron sensin.
Hmm.
İster Counter ister Valo. Bence sıcakken bir Valo daha patlat mesela.
Melih'ciğim.
Olur.
Hop.
Tamamdır abi.
Yorgunsan bırak ben devam edeyim.
Afiyet olsun.
Kapatalım. Yani öyle anladın mı bu işler? Bu ne? Kola.
Hmm.
Kolam burada. Mousepad'e sen de koymuyordur muhtemelen. Neyse istediğin yere koy. Ben sağa koyuyorum mesela.
Hı hı.
Soldan da yemek yiyorum.
Anladım. Ne yapalım?